Evet arkadaşlar. Bu da yeni bir teke denediğim bir yavru. Boz yavrum. Bakalım kurtarmaya başlamış mı? Arap yavru kurtarmaya başlamış. Evet, 2 ay içinde 6 yavrum vardı. 6'sını da söktüm. 8'de ikisini hediye ettim. Kendi kuşlarımdan hediye edeceğim dedim ve ettim. Şükür kimseye yalancı çıkmıyoruz. Sözümüz neyse senettir. Biz de böyle. Birine bir söz verdiysek kesinlikle yaparız. Ve hava çok sıcak. Sadece bu kuşun eksiği tabanını tam doldurmadı. Tabanını tam doldurduğu zaman ateşlemesini iyice açacak. Şu anda kayboldu. Aşırı bir sıcak var. Yani kuş uçurma devri bitti yani. 9. 10. aya kadar kuş uçurma devri bitti. Gördüğünüz gibi hayvan ağzı açık geziyor.
Evet, yeni yeni 1-2 1-2 tıngırda diyor. Yani vakit gelmiyor. Vakitim olsa sıcaktan dolayı şimdi sıcakta atıyorum. Yazık oluyor hayvana. Ama mecburiyetten uçuruyoruz. Evet, birazdan yine bir atlama yapabilir belki. Ha, yeni yeni kurtarıyor zaten. Tabi rüzgarımız da hiç eksik olmuyor. Dalları malları hep sallıyor. Yani kuş bile düzene kaçıyor yani. Bir gün iyi hava, bir gün... Evet, yavaş yavaş olacak gibi. Güzel kurtardı. Bir de hayvanlar tülemeye girdi. Eşe geliyor. Yani çok sıkıntılı bu aylar. Biz zaten şurada kaldı bir haftamız. Gideceğiz. Erken geldik kuş uçurmak için. Ve sözümüzde duruyoruz. Erken açacağız. Erken oynatacağız dedik ve oynattık. Onun için bilgilerimi iyi paylaşın. İyi kafanıza yazın. Uygulayın. Her zaman için verdiğim bilgiler, yani uygulayarak verdiğim bilgiler. Arkadaşlar dediğim gibi erken söktürürseniz, kuşu ne kadar erken söktürürseniz o kadar çok daha iyi. Neden daha iyi? Uçumu çok olur, biraz halsiz kalır ama teke aldığınız zaman hayvan kendini günde bir kere uçtuğu için güzel güzel toplar. Ses, tonaj, her şey bir yerden gelir. Evet, sıcak daraltmaya başladı bunu iyice.
15-20 dakikadır uçuyor. Bir iki seferini çektim. Daha yani sefer sayılmaz onlar. Yani yeni yeni kendini kurtarmaya çabalayan bir hayvan yani. Önemli olan bu seviyeye getirmek. Bu seviyeden sonra kuşun içinde varsa zaten yapar. Yoksa zaten yapmaz. Evet, ses geliyor ama görüntü yok. Üstümüzde tuttu. Yani böyle hayvanların altına kuş açmayacaksınız. Saatini doldurtturacaksınız. Ondan sonra kuş içinde ne varsa çıkartmaya başlayacak. Nefesi iyice açık olacak. Ondan sonra yavaş yavaş altını doldura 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 hedefine tam adapte olur. Ondan sonra hedefine ilk geldiğinde kısa kısa kaçar. Ondan sonra hedefini tam yaptığı zaman uzatıp takla koymaya başlar. Tabi içinde varsa bu dediklerimi yapar ama içinde yoksa gelir yığar. Ya da ne bileyim işte gelir düşer. Ama siz yine de uygulayın dediğimi. Altına kuş sermeyin. Uçurun. Bol bol uçsun kuş. Yavru kuş uçma ihtiyacı var. Kanatlarını güçlendirmesi lazım. Nefesini açması lazım. Ondan sonra oyun bekleyeceksiniz kuştan. Gördüğünüz gibi nereden baksanız 20 dakikadır uçuyor. Ben bazen uzun çekiyorum. Bazen durdurup çekiyorum.
Anahtarımı bulamadım yedek anahtarı götürdüm.
İyi.